Evet arkadaşlar, köye varmak üzereyim. Şöyle yavaş yavaş zoomlayayım. Hemen kendi evimi de göstereyim. Şu otluğun sol tarafı arkadaşlar bize ait. Otluk buralı bakın. Sol tarafta bizim ağıllar ve evler. Güneş enerjisi olan yer. Amcamız sol taraftaki güneş enerjisi. Çift bakan yer biri amcamın biri bizim. Buralar bizim bahçe, ağıl, otluğumuz, mezarlığın yan tarafı. Bizim zaten evin üç bir etrafı mezarlıkla çevrili. Halamların evler. Arkadaşlar bu da benim köyde olan karabaşım. Biliyorsunuz şehirdeydi, getirdim. Ben bunu sokakta bulmuştum. Çok küçüktü. Daha sonrasında ben bunu büyüttüm. Köpek şurada bağlıydı arkadaşlar. Güneşte kalmıştı. Ben onu gölgeye aldım şöyle. Dur. Otların gölgesinde. Bayağı büyümüş. Tivini mivini atmış. Boy falan atmış. Ondan dolayı zayıflamış ama sıcak hayvanlar biliyorsunuz. Sıcaktan dolayı perişan olabiliyor. Bayağı büyümüş ama hoşuma gitti. Salı malı bayağı yerine gelmiş. Aslan oğlum. Şişt, şişt. Ben Karabaşı herkes bilir arkadaşlar. Sokakta bulmuştum. Şimdi ona şu kovayla su getireceğim. Sokakta bulmuştum ben bu hayvanı. Aldım, büyüttüm, besledim. Şu kovada şimdi neyse şundan vereyim. Tavukların su vereyim de civcivlerim. Gel hadi gel. Arkadaşlar bunlar da annem büyütmüştü. Bunlar orijinal köy tavuğu. Yani şöyle bizim kendi horozumuzun, kendi tavuklarımızın ırkı. Annem normal kuluçkayla çıkartmıştı onları. Kuluçkaya tavuğun yatmasıyla yani çıkan bir şey. Makineyle değil. Gel oğlum hadi gel. Aferin, hadi suyunu da iç. Burada güzel güzel yat. Ama sen suyu döktüğün için seni suyu önden almamız lazım. Bunun kötü bir ahlakı var arkadaşlar. Suyu serinlemek için birazdan içtikten sonra ayağıyla çekip çekip <laughs> döküyor üstüne. Dökmeye çalışıyor. Neyse suyunu içsin, ben bu suyu alayım. Karabaşı sokakta bulmuştum. Gençlik hastalığına yakalandı arkadaşlar. Ben bunu götürdüm. üç gün boyunca veterinerde tedavi ettirdim. Serumdur, iğnedir, vitamindir, antibiyotiktir. Çok şükür o zaman iyileştirdik hayvanı. Şimdi de çok güzel büyüyor aslan. Şu sıcaklara atınca biraz daha iyi olacak. Şu parvo hastalığından dolayı arkadaşlar, bu gençlik hastalığından sonra bu hayvanın gözlerinde böyle bir ağrı olmaya başladı.
Yani veterinere de gittim aslında, buna krem, ilaç yine verdi ama hala geçmedi. Böyle hani kalıcı bir hastalık olarak kaldı bu. Mesela gözlere böyle hani şey oluyor. Ağrıyor gibi oluyor. Ben geçen bir veterinere gittim. En son o da böyle krem verdi. Yine falan vermedi. Böyle gözlerine sürülen. Ondan da kullandık. Biraz geçiyor. Sonra tekrardan devam ediyor. Ben de anlamadım. Kışın öyle bir şey olmuyor ama güneş da, çıt çıt, bak işte buna bahsediyorum arkadaşlar. Alıp döküyor sonra. Tamam oğlum içtin daha dur akıllı. Bir de onu döküyor ya. Hadi yat. Arkadaşlar köye geldik. Köyde babama yardım ediyorum. Balya götüreceğim şimdi hayvanlara. Büyükbaş hayvanlarımız var. Onlara geldim biz. Bazı otları falan dedemgilin buraya bırakmıştık. Buradan oraya taşıyacağım. Buradan balyaları evin önüne götüreceğim. İşte yükledim iki tane. Biri yonca balyası, biri ot balyası, çayır balyası. Hayvanlara götüreceğiz, hayvanlara vereceğiz. Köyde yaşam devam ediyor. Sürekli burada olsam daha güzel içerikler, daha iyi içerikler her gün çekeriz. Ama işte elimizden geldiği kadar çekiyoruz. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Yani e, sizler de benim için çok değerlisiniz. Sizden rica ediyorum bu konuda beğenip abone olursanız sevinirim. Bir adım daha ileri gitmiş oluruz. Evet arkadaşlar. Köyde yaşam serüvenimiz devam ediyor. Geldik köye. Samanı attım arkadaşlar içeriye. Şimdi bulgur işiyle bugün de meşgul olacağız. Babama yardıma geldim. Beli ağrıyor, ondan dolayı zorlanıyor bu işlerde. O yüzden gelip yardım ediyoruz. Buğdayları yıkadık. Şimdi götürüp haşlayacağız. Bakalım artık. Onları da çekeriz. Köyde bu işleri yapanlar iyi bilir. Zor işler. Bulgur haşlamak en zor işlerden biri. Sıkıntılı yani. Köyü özleyenler de şöyle özlem giderebilir. Karşı tarafta okul var. Bank diyoruz sol taraftaki yere. Yukarı mahalle bank. Şöyle bu kısım göl çayırı. Ayrı bir video.
Evet arkadaşlar, yine bir buğday bulgur haşlama merasimindeyiz. Zor işler. Heves etmeyin. Bu işler adamı şişler.
Ama sen herhalde dikkat et ha. Yanlış yerden peki.
Niye oğlum?
Ha.
Ne oldu oğlum? Ver bana. Babayla bir işim yok. Zor işler, zor. Ana hadi gel düzelsin. Evet arkadaşlar, bulgur haşlama part iki başladı. Bulguru şöyle anlatayım size. Buğdayları yıkadık. Şimdi getirdik. Kazanlara su koyduk. Kazanlarda kaynatıp pişiriyoruz. Kazanda piştikten sonra bulguru torbalayacağız. Daha sonra götürüp çadırlara serip onu yayacağız. O güneşin ısısıyla kuruyacak. Kuruduktan sonra da biz onu değirmene götüreceğiz. Değirmende taş onu öğütecek. Taş onu öğüttükten sonra kabuğundan ayırıyor. Kabuğundan ayırdıktan sonra da biz bu buğdayı tekrardan e, değirmenin ayrı bir taş bölümü var. Orada bulgur yapıyoruz. Bulgur zor. Yani sıcağın anında çekmesi, yapması, taşıması, yıkaması. Yani bu işler zor işler. Dışarıdan görüldüğü gibi değil. Ben de babama yardıma geldim arkadaşlar. Biraz rahatsız. Rahatsız olduğu için ona yardım etmem gerekiyordu. İşten izin alıp geldik yardıma. İşte söyleyeceklerim bu kadar. Yani köy hayatını sevenler, özleyenler vardır ama bu işler zor işler. Şimdi de buğdayı götürüp orada kazana dökeceğiz. Abla yanlış çekiyor. Buçuk hangisi baba?
Arkadaşlar köpeklerim motora alışkın olduğu için motorun sesini duydun mu? Motosikletin. Direkt hemen hücum, direkt geliyorlar böyle. Keleş de aynı biliyorsunuz. Karabaş da aynı. Karabaş da küçüklükten motora alışkın. Keleş de öyle, hani ben alıştırmıştım. Motor sesini duydum mu köpeklerim bir haylanıyor. Yani bir geziye gideceğini bir böyle nasıl diyeyim, köpekler sevinç doluyor. Gel. Karabaş. Bu taraf, bu taraf. Alışmış motosiklete. O yüzden motor nereye giderse o da peşine geliyor. Arkadaşlar şöyle köyde ufak bir geziye çıktım. Karabaş da dediğim gibi motora çok alışkın. Motorun peşine, motor nereye o oraya geliyor. Daha doğrusu Karabaş da aynı, Keleş de aynı, Pascal da aynı. Motorun sesini duydum mu, yani köpekleri motora aşina yapmışım. Motorun sesini duydum mu dayanamıyorlar. Pascal da aynı, Çavuş da aynı. Benim aslında köpeklerimle bu <laughs> bir şey oldu yani, böyle sevda gibi bir şey oldu. Motosikletin sesine dayanamıyorlar. Geziye direkt geliyorlar. Şimdi aşağıda bizim yeğen köpek getirmiş. Ona bir bakacağım. Bayağı bir güzel. Pascal'a falan da benziyor. Dişiymiş ama. Ona bir bakmak için aşağıya geldim. Hem de işte köpeğimi gezdiriyorum. Çık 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 çık. Gel gel gel. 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 İbo! Gel. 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 İbo. Gel. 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 Arkadaşlar İbrahim'in getirdiği köpek bu. Karabaş. Gel.
Evet arkadaşlar, Erzincan'a dönüş yolundayım. Şöyle abilerimiz köpek e, hayvanları yeni bırakmış. Köpek de hayvanlarla beraber geliyor. Köpeğe bir bakayım arkadaşlar. Yakından bakacağım. Uğur Albayrak'ın krala benziyor. Hayvanlar da onların olabilir. Bir bakayım. Yok, o değil. Arkadaşlar saat çok erken. Yani düşünün, hayvanları falan yeni bırakıyorlar daha. Burada iki tane köpek var bu arada. Diğeri de arkadan geliyor. İleride de Uğur Çağlar kardeşimin çiftliği var. Oraya da bir bakacağım. Uzaktan, yani Uğur erken saati olmasaydı Uğur'u arayacaktım. Hani o da gelsin. Ama saat erken vakitler olduğu için ondan dolayı aramayacağım. Yani rahatsız etmek istemedim. Başka zaman inşallah gelip yakından çekeriz. Kemal amcayı geçen gün gelirken görmüştüm. Şimdi dönüş yolundayım. Yani dönüş yolunda biraz hızlı geçtiğim için arkadaşlar size çiftliği gösteremedim. Uğur kardeşimin çiftliği var burada. Hemen zaten yakın tarafta göreceksiniz. Ben biraz uzakta. Şöyle gösterelim. Yani zaten karşı tarafta gözüküyor. Konum ve mekan olarak güzel bir yere kurmuş. Gerçekten yani en azından insanlara zararı yok. Köpeklerini açtığı zaman da hani sırtını gezdirebilir. Köye yaklaşmadan bazı sıkıntı yaşanabilir. Köye yaklaştılar yaşanabilir. Karşı tarafta da köpekler gözüküyor. Bakalım yani görebilirsek hangileri var bir bakarız. Şöyle şurada bir durursak. Arkadaşlar korkum şu, şimdi gideriz oraya, bize köpekler dalar. Şimdi normalde Uğur'un arabasını falan gördükleri zaman direkt ayağa kalkıyorlar, yani böyle hemen onun geldiğini anlıyorlar. Çünkü köpek sahibinin arabasının sesinden bile anlar. Kardeşimizin güzel yapmış olduğu bir emek. Şöyle görüyorsunuz küçük Azap. Azap! Bakın nasıl duydu. Azap!
Küçük Azap. Azap. Şöyle hemen sesi duyunca köpekler direkt ayağa kalktı. Azat. Bu da Azat. Azap. Uğur kardeşime de buradan selam olsun. Bir dahaki sefere inşallah yanına geliriz.